Milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılması için de meclise fezlekeler yağmaya başladı. İşte bunlardan yine en dikkat çekenlerinden biri işte CHP'li Tanrıkulu'nun fezlekesinin mesela gönderilmesi oldu. Keza işte Cemal Enginyurt gibi isimler de var. Gazeteciler bu hususta biliyorsunuz yine bir anlamda yakın markajda diyebiliriz. Yani öyle bir dönemden geçiyoruz ki şuraya getireceğim hocam. Biraz daha genellemeye geçeceğim buradan ama hem içeride hem dışarıda bir sertleşme, sert bir politika görünüyor. İşte son genel seçimlerde de o süreci siz de yaşadınız şüphesiz. Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinde de zaman zaman çokça dezenformasyonlar oldu. Montaj videolar kullanıldı. İşte PKK ve terörle mücadelenin özellikle bu dezenformasyonlar kullanılarak öne çıkarılmasının da çok etkili oldu. Bir gerçek yani o seçim sonucuna da çok etkili oldu. Şimdi yerel seçimlere gidiyoruz. Bir kez daha yerel seçimler süreci olduğunda hatırlatmakta fayda var. Çünkü şöyle de bir yorum var. Her seçim öncesi işte iktidardan benzer söylemler, politikalar ya da adımlar geliyor. Özellikle terör başlığıyla diye. Şimdi dışarıda ve içeride sert bir dönemin başlayacağının kokusunu alıyor musunuz siz de? Çünkü bu atmosfer en çok vatandaşı etkileyecek, en çok sivilleri etkileyecek. Nasıl görüyorsunuz önümüzdeki ayları özellikle?
Ya demin aslında toplantı ilk başta girerken Ertuğrul Bey söyledi aslında. Yani her zamanki yaptığını yapıp gene bir gerilim, çatışma, beka sorunu, terör, düşman, öteki yaratıp tarafını büyütmek, konsolide etmek istiyor.
Hı hı. Hı hı. Terör.
Yani bu şu anki gidişat böyle. Çünkü zaten o kadar bir, yani bütün bu, şunu şu anda bu sorunlar çok geri planda kalsa ne tartışacaktık burada? Ekonomiyi tartışacaktık değil mi?
Hı hı.
Tartışamıyoruz bile. Gerçekleri başka problemlerimizi, ülkenin başka problemlerini tartışamıyoruz. Yani benim öğrencilerim ağlaya ağlaya yurt dışına gidiyorlar kardeşim. Mezun ettiğimiz tıp fakültesi öğrencilerimiz yani.
Gitmek de istemiyorlar ama mecbur kalıyorlar ağladıklarına göre tabii.
Yani şimdi bunları tartışacaktık. Bunları tartışamıyoruz. Dış politika, iç politikanın bir aracı haline gelmiş durumda. Şimdi Amerika kalleş, zaten hep kalleşti de ama peki ama yani şimdi ittifak politikasına sığmaz diyoruz. Ya peki bu ittifak kime karşı? Yani düşman kim? NATO'nun düşmanı kim? Ben bunu soruyorum. Yani kim? Çin mi? Ne alakası var değil mi Çin'le? Bizim ne ilgimiz var?
Türkiye'nin NATO'nun düşmanı olduğu konusunda ben kesin kanaat getirdim.
<laughs> Şimdi demek ki NATO'nun düşmanı Türkiye.
Bunu açık konuşmak lazım.
<laughs> Yani şimdi burada artık kalleşlik falan konuşulmaz. Burada bir problem hesaplamamız lazım. Yani bu gerçekten bu akıl dışı bir şey. Yani şu anki ittifak olayı akıl dışı bir şey.